Merhaba arkadaşlar. Bu hafta da çıktık geldik bir yerleri kazmaya. Şu tepeye çıkacağım. Sivri taşın olduğu yere. Cinler saldırmasa bari. Bismillahirrahmanirrahim. Çıkıyorum. Çıkamıyorum. Allah. Düşmek üzereyim. Terlikle gelmişim buraları. Bulursam müziğe vereceğim. Bok vereceğim müziğe. Anam. Ne dikmiş lan bu? Bir yandan telefon tutmak, bir yandan çıkmak çok zor. Anan eşek hepsin senin. YouTube, YouTuber gibi olamam ben. Bu ne lan? Terlikler kayıyor. Anasını sattım. Orası. Anam düştüm vallahi. Düştüm gidiyorum. <clears throat> Şu tepeye çıkmaya çalışıyorum arkadaşlar. Anam. Kamerayı kapatacağım. Çıkamayacağım. Ah, çıkıyorum. Şu kuru tutayım. Çöpten geldi. Geldim arkadaşlar. Geldim. Ah, bir delik buldum. Elimi sokmaya korkuyorum. Ah, İşte bu sivri. Bunun altına koyuyormuş babam. Oğlum yesin diye. İşte. Tı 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 yok. Ah. Anam. İnsan bir koyuverir oraya. Bok koyuverir. Ah, şuna bak. Piramit gibi. Tapa diyorum ben, yoksa düşeceğim.